Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kağıttan ses bombası yapacağız. Doğru duymadınız. Doğru duydunuz. Kağıttan ses bombası yapacağız. Bakın şimdi göstermek amaçlı. Bazen olmuyor. Bir daha gösterelim. Bu sefer çok fena oldu. Şöyle bir boş kağıt alıyorsunuz evinize. Hop şöyle katlıyoruz. Hop böyle katlıyoruz. Sonra hop şöyle katlıyoruz. Tamam. Şimdi şurada oluşan iki tane şeyi tutuyorsunuz. Yukarı kaldırıyorsunuz. Şuradan uçtan tutuyorsunuz. Şunun ucundan, şunun tam altından. Ve yukarıdan aşağı hızlıca vuruyorsunuz. Of. Çok fena. Çok fena bomba patlıyor. Resmen bomba patlıyor gibi bir ses. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.